Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü Ramazan mektebinden sizlerle paylaşmak istediğim konu Ramazan ve Kadir Gecesi. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesi. Evet, Kadir Gecesi'nin kıymetini biliyor muyuz? Kadrini ve kıymetini bilene Kadir Gecesi de onun kadri ve kıymetini yüceltir. Rabbim Kadir Gecesi'nin kadrini ve kıymetini bilenlerden olmayı nasip eylesin. Ramazan'ın bitmesine sayılı günlerin kaldığı şu günlerdeki ibadet aşkı ve şevkimizi artırmak noktasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni şu gün olarak tayin etmemiştir. İhtimaller dahilinde son 10 günün tekli günlerine dikkatimizi çekmiştir. Yani bir arayış içinde olmamız, yerimizde oturup tembel tembel ibadet hayatını iptal etme yerine arayış içinde olmamızı teşvik etmiştir. Nerede aramamızın gerekli olduğunu ifade etmiştir. Arayınız onu. Ya 21'inde bulursunuz, ya da 23'ünde, ya 25'inde, ya da 27'sinde veya Ramazan'ın 29'unda bulursunuz. Bu anlamda bu 10 günü dolu dolu geçirmemize bizleri teşvik etmiştir. Alimlerin çoğunluğunun tabii ki racih olan görüşüne göre 27. gecesi olduğu noktasında fetvaları söz konusu. Fakat içinde bulunduğumuz günlerin her biri önemli günler olduğunu ve özellikle Kadir Gecesi'ne karşı olan iştiyakımızın fazlalaşmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri teşvik etmiştir. Kadrini, kıymetini bilmezsek o da kadri ve kıymetimizi bilmez. Allah Azze ve Celle Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr, 1000 aydan daha hayırlı olan o geceye günlerimizi, gecelerimizi denk getirip bizleri cehennem azabından kurtulmuş olan kullarından eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.